Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, şey paylaştığım gibi yelpaze videosu çekememiştim. Şimdi yelpaze videosunu çekeceğiz. Şimdi ilk önce kırmızı rengimizle başlayacağız. Kırmızı renkle hemen şuraya bir çizik atacağız. Evet. Şimdi e, ben biraz yavaş boyandığı için burayı durduracağım ve geçeceğiz. Ve boya. Evet arkadaşlar, şimdi boyadık kırmızı renk. Şimdi sırada turuncu renk geçelim. Turuncu renkte yine burayı durduracağım ve boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yine turuncuyu da boyadık. Şimdi sıra sarıda. Sarı rengimizi alıyoruz ve şuraya bir tane yine çizgimizi atalım. Evet arkadaşlar, bir daha videoyu durduruyorum. Hokus pokus. Evet arkadaşlar, sarıyı da boyadığımıza göre sıra yeşilde. Yeşil rengimizi de alıp hemen koyu yeşile boyayacağım çünkü açık yeşil boyamızın pek ucu bitmek üzere, yani bitti bitecek. O yüzden o pek güzel boyamadığı için koyu yeşille boyayacağım. Evet, burayı da durduruyoruz. Evet arkadaşlar, yeşil rengimizi de boyadık. Bu arada arkadaşlar, Mila Sadık kanalında lütfen takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi maviye geçiyoruz. Maviyi de boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maviyi de boyadığımıza göre şöyle göstereyim. Gökkuşağımızda tek hmm, mor mu boyasak? Evet, mor kaldı. Morumuzu da alacağız şimdi. Ee, evet arkadaşlar, hızlı boyamaya çalışacağım. Bu sefer kesmemeye çalışacağım ama kesmeden olmuyor gibi. O yüzden kesip geliyoruz. Evet arkadaşlar, moru da boyadığımıza göre yelpazemiz bitti. Pembe de yapacaktım ama pembe yer kalmadı. Şimdi ben bunları katlayıp hemen hızlıca katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu ya. Yelpazemiz ve bakın şu şekilde yelpazemiz şöyle oldu. Benimle birlikte yapanlarınız da varsa çok teşekkür ediyorum. Şimdi video bitti. Abone olmayı unutmayın.